Ayrıca uzmanlar köprünün temel mühendislik hesaplarının günümüz şartlarına uygun olmadığını ve 1970'lerdeki teknolojiyle yapılmış eski projelerin zamanında güncellenmemesinin büyük bir hata olduğunu belirtti. Olaydan sonra sorumluların belirlenmesi için geniş çaplı soruşturma başlatıldı. Köprünün bakımından sorumlu kamu kurumları ve mühendislik firmaları mercek altına alındı. Bazı kamu görevlileri hakkında dava açıldı. Ancak davalar zamanla sonuçsuz kaldı ya da cezalar ertelendi. Bu durum kamuoyunda ciddi bir öfke doğurdu. Vatandaşlar ihmalkarlığın cezasız kalmaması gerektiğini savundu.
Eski bir köprüydü. Hemen yanındaki köprü ise yeni, 2 yıl önce yapıldı. Hemen yanındaki köprü ise yine dediğimiz gibi 200 tonluk bloğu kopmuştu. Gördüğünüz gibi canlı yayında ekranlarımıza da yansıdığı gibi köprünün diğer kısmı da artık tahmini bir şey söyleyemiyoruz ama yarıdan fazlası yine kopmuş durumda.
Öte yandan facia Türkiye'deki altyapı sistemlerinin ne kadar denetimsiz olduğuna dair ulusal çapta bir tartışma başlattı. Pek çok şehirde köprülerin acil denetime alınmasına karar verildi. Facianın ardından yıkılan köprü tamamen kaldırıldı ve yerine modern mühendislik teknikleriyle yeni bir köprü inşa edildi. Yeni köprü hem yaya hem de araç trafiği için güvenli geçiş sunuyor. Ancak eski köprünün bulunduğu yerde bir anıt yapılması talebi uzun süre konuşuldu. Bazı yerel halk ve aileler kayıplarının anısına kalıcı bir anıt yapılmasını istedi. Bugün hala 15 canın kaybedildiği bu olay Çaycuma'da ve Zonguldak'ta hafızalardan silinmiş değil. Özellikle faciada hayatını kaybedenlerin aileleri her yıl 6 Nisan'da köprü başında anma düzenliyor.